Beceri temelli sorular 4. testin 5. sorusundayız. Şimdi öncelikle soruyu okuyalım. A ve B birden farklı pozitif tam sayı olmak üzere diyerek önermeler verilmiş. Bu önermenin bir tane verilen bir önermenin yanlış bir önerme olduğuna göre A artı B toplamı hangileri olabilir diye soruyor. Şimdi bu önermenin öncelikle yanlış olduğunu biliyoruz. Yani sıfıra denk olduğunu biliyoruz. Buradan P, Q ve R'nin doğru mu yanlış mı olduğunu öncelikle bulmamız gerekecek. İse de bakın ise önermesinde yanlış olması için 100 dediğimiz, yani ilk önermenin doğru, ikinci önermenin yanlış olması gerekiyor. O zaman bu ilk verilen parantezin 1, R'nin 0 olması gerekiyor. O zaman R yanlış bir önerme. Şimdi bu aradaki bağlacımız V bağlacı. V bağlacında sonucun 1 olması için de ikisinin de 1, yani ikisinin de doğru olması gerekiyor. Şimdi P ile Q doğru. O zaman R yanlış bir önerme olduğunu ulaşıyoruz. Yani A sayısı A tabanında 64 tam sayı, 4 tabanda bir B tam sayı değil. Logaritma B tabanda bir tam sayı değildir diyor ama bu yanlış olduğu için tam sayıdır olarak doğrusu bu diyeceğiz. Buna göre çözeceğiz. Ona değildir bilerek çizdim ki aklımız karışmasın. Şimdi 6 olur mu? Yani toplamı A artı B toplamı hangileri olabilir diye söylemiş. Şimdi bu tam sayı olması için 64 olduğuna göre A ve B tam sayı olduğundan dolayı bir de A'nın 64'ün bölenler, yani 64 A'nın bir kuvveti olması lazım. Şimdi A sayısı o zaman ya 2'nin mesela 2 üzeri 6 olduğuna göre ya 2 olacak. Buradan A eşittir diyelim. A eşit 2. Mesela 2 4 olabilir. 2'nin karesi. 2'nin küpü olabilir 8. Direkt 8 yazayım. Sonra 64 olabilir. Bu değerleri alabilir. Şimdi alttakinde B bir tam sayı değildir diyor. Burada çok bir ifade yapamayacağım. Yani diyeceğim ki 4'ün bir katı değil. 4'ün bir katı olmadığını biliyoruz B'nin. Şimdi logaritma B tabanda bir tam sayıdır diyor. Şimdi A 2 iken o zaman B'nin alabileceği değer burasını 2 olarak aldığım zaman bunda tam sayı olması için B'de 2 olması lazım. Yani 2'nin kuvveti 2'nin ikinci kuvveti 1 yapacağı için bunun tam sayı olması için B'de 2 olacak. A2 iken B2. Şimdi diğer değerlere de bakalım. A4 iken mesela A4 iken B hangi değerler alıyor? Şuraya tekrar yazayım. Logaritma B tabanında 4 olmuş oluyor. B 2 ya da 4 olabilecek bu sefer.
Burada tabii ki şuna da değerlendireceğim. Logaritma 4 tabanda B bir tam sayı olmaması gerekiyor. Peki o zaman B'yi burada 4 alırsam bu tam sayı çıkacak. Bu olmayacak o zaman. Şimdi geldim A 8 iken diye hesaplıyorum. Logaritma B tabanında 8 bir tam sayı olması için B buradan 2, 4 ya da 8 olabilir. 4 az önce de söylemiştik. Burada pardon, B 4 de olamıyor. 2 ya da 8 olabiliyor. 8'in bölen, o zaman B 8 diyelim. Burayı sağlıyor mu? Logaritma 4 tabanında 8 bir tam sayı çıkmıyor. Geldim logaritma B tabanında 64'e, A'yı 64 olarak aldığımız zaman burada B'nin bunun tam sayı olması için az önce de bulduğumuz gibi yukarıda 2, 4, 8 ve 64 olması gerekiyor. Şimdi logaritma 4 tabanında B'nin tam sayı çıkmaması gerekiyor. O zaman B 2 olursa olur. Ama 4 olursa tam sayı çıkar. 8 olursa oluyordu. 64 olursa yine tam sayı çıkar. 3 çıkar. O zaman B 2 ve 8 değerlerini burada da alır. Şimdi toplamı 6 olabiliyor mu? Evet. Bakın şu ilk A'nın 4, B'nin 2 olduğu zaman 6 olmuş oluyor. 16, bakın A burada 8, B'de 8 alırsam 16 da olmuş oluyor. Şöyle yapmıştık. Buna doğru, buna olur. 12'ye bakalım. 12 var mı? 12 buradaki 8, 2, 64'ten zaten gelmez. 12 olmuyor. O zaman 1 ve 3 olabilecek değerler. Şimdi 6. soruya geldik. A sıfıra eşit olmayan bir rakam. Rakam olduğunu vurgulayalım özellikle. X eksi logaritma 3 tabanda küçüktür logaritma 3 tabanda 5. Eşitsizliğini sağlayan 3 tane tam sayı değeri vardır. Buna göre A kaç olamaz? Şimdi öncelikle bu mutlak değerden çıkalım. Yani ne diyeceğiz? X eksi logaritma 3 tabanda A diyeceğiz. Neyden küçük? Logaritma 3 tabanında 5'ten. Peki neyden büyük diyeceğim? Bu ifadenin eksilisinden, yani eksi logaritma 3 tabanında 5'ten. Yani her iki tarafa da logaritma 3 tabanında a eklersem ve tek bir tabanda yazdığım zaman burası 5a. Diğer tarafta a bölü 5 gelmiş oluyor.
Burada A'nın değerlerini şıklardan deneyelim. Hangisi olamaz? Şimdi 4 oluyor mu? 4 olursa logaritma 3 tabanda 4 bölü 5, logaritma 3 tabanda 20. Şimdi 3 tabanda 20 2 küsür gibi bir sayı. 3 tabanında 4 bölü 5'te 0 küsür gibi bir sayı. Pardon, negatif bir sayı hatta. Eksi 0 küsür gibi bir sayı. O zaman bunun alabileceği değer 0, 1 ve 2 olmuş oluyor. O zaman 4 değeri olur. Şimdi A 5 olursa diye bakalım. Logaritma 3 tabanında 5 bölü 5'ten 1. Logaritma 3 tabanında 25 oldu. Şimdi burası yine 2 küsür gibi bir sayı. 27 olursa 3 oluyor. Burası 0. Şimdi burada hangi değerleri almış oldu? 1 ve 2 değerlerini almış oldu. O zaman bu aradığımız cevap 5 olmuyormuş. Ve diğerlerine de bakalım. A6 için. A'nın 6 olduğu değer için bakıyorum. Logaritma 3 tabanında 6 bölü 5. X logaritma 3 tabanında 30. Şimdi bu 3 bu 1 olsaydı 0 olacaktı. Bu şu an 0 küsür gibi bir sayı. Diğer tarafta tabanımız 3'tü. Bu da 3 küsür gibi bir sayı artık. 3'ün kaçıncı kuvvet 30 diye baktığımız zaman. Bu aralıkta 1, 2 ve 3 değerleri var. 6 doluyor. Şimdi 7 için logaritma 3 tabanında 7 bölü 5. Logaritma 3 tabanında 35 yapacak. Burası yine 3 küsür. Kaça kadar 3 küsür? 81'e kadar 3 küsür zaten. Burası da 0 küsür. Yani 9 olduğu zaman 2 olacağı için burası da yine 1, 2, 3 sağlayacak. Şimdi 8'de de yine bir taraf 0 küsür. Diğer taraf hala 4 olamayacağı için yine burada da 1, 2, 3 sağlamış olacak aslında 8 için de. Cevabımız 5 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi 7. soruya geldiğimiz zaman Aslı'nın evden kafeye giderken kullandığı bir navigasyon uygulaması kalan adımlarını seçilen logaritma tabanındaki değerinin tam kısmını logaritmik adım olarak göstermekteymiş. Mesela adımımız diyelim ki 20 adımımız var. Biz dedik ki iki tabanda seç bunu. Bu adım sayısını iki tabanında yazıp bu 2'nin kaçıncı kuvveti 20? Mesela 4 küsür gibi bir sayı. Ne yapıyor bize? 4'ü gösteriyor. Logaritmik adım olarak 4 değerini verir diyor.
Buna göre başlangıçtaki uygulama ekran görüntüsü aşağıdaki gibidir. Yani logaritmik adımı 5 vermiş. Adım sayısını diyelim ki logaritma 3 tabanında x, o zaman 5 küsür gibi bir sayı. Bunu anlıyorum. X adım attığımı düşünerek. Sonra yolun yarısını gittikten sonra tabanı değiştiren aslanın uygulama ekranı aşağıdadır diyor. Burada da iki tabanını da 6 vermiş. Buna göre aslanın başlangıçtan taban değiştirdiği süreye kadar attığı adım sayısını alabileceği kaç farklı değer vardır diye söylemiş. Yani o zaman şöyle yapalım. Burada 2x adım atsın. Burada x adım yarısı olarak gösterelim. Şimdi üsttekinde o zaman logaritma 3 tabanında 2x tam kısım dediği için 5'e eşit ama 6'dan küçük bir sayı olması gerekiyor. Burada x, 2x hangi değerler olmuş oluyor o zaman şurada işlemi yaptığım zaman 3 üzeri 5 ile 3 üzeri 6 arasında bir sayı olmuş oluyor. Yani 3 üzeri 5 ile yazalım buraya da 3 üzeri 6. Alttakine baktığım zaman burada da logaritma 2 tabanında x değeri 6 olduğu gösterdiğine göre 6'dan büyük ya da eşit ama 7'ye eşit olmayacak. Burada da 2 üzeri 6 ile 2 üzeri 7 arası olacak. 2 üzeri 6'ya eşit olabilir. 2 üzeri 6 ve 2 üzeri 7. Bu ikisinin neyine bakıyoruz? Kesiştiği yere. Yani tabii 2'ye de böleceğiz. Onu da bölü olarak ifade edersek 3 üzeri 5'in yarısı. 3 üzeri 5 kaça eşit? 3 üzeri 4 81. 81'i 3 ile çarparsak 243 bu. 243'ün yarısı. Bu da 243'ü 3 ile çarpacağız. Hesaplamayayım. Çok daha yüksek çıkacak. Bölü 2 olacak. Şimdi alt tarafta da burası 64. Diğer taraf 128 yapıyor. Şimdi burada hangi değerlerde sıkışacak o zaman aralık olarak? Bakın 243 bölü 3 ile 128, yani ikisini de sağlayan değer aralığı, yani 243 bölü 2'den büyük olacak. 128'den küçük olacak. O zaman alabileceği değerler 243'ün yarısı kaç yapıyor? 121,5 yapıyor. O zaman hangi iki değer? 122 alır. 123, 127'ye kadar her değer alabilecek. Burada kaç sayı var? 127'den 122 çıkarıp 5, 1 eklersek 6 tane değer alabiliyor.